Okuyoruz. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Paragrafımızda 23 Nisan 1920 tarihinde Büyük Millet Meclisi'nin açılması ile işgalci kuvvetlerin, azınlıkların, İstanbul hükümetinin ve bazı Kuvayi Milliye birliklerin Anadolu'da isyanlar çıkarttığından bahsediyor. Aynı zamanda bu çıkarılan isyanların da amaçları verilmiş. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A şıkkına bakıyoruz. İstanbul hükümeti isyanlara karşı mücadele etmiştir. İstanbul hükümetinin isyanlara karşı mücadelesinden bahsetmiyor. Hemen C'ye geçelim. Azınlıklar amaçlarından vazgeçmiştir. Azınlıklar amaçlarından vazgeçmemiştir. Zaten bundan da bahsetmiyor. Milli mücadele başarıyla sonuçlanmıştır. Evet, başarıyla sonuçlanmıştır ama burada, yani bu paragrafta milli mücadelenin başarıyla sonuçlandığından bahsetmiyor. Büyük Millet Meclisi'nin otoritesi artmıştır. Paragrafın geneline baktığımız zaman Büyük Millet Meclisi'nin bu isyanlarla uğraşıp isyanları bastırdığından ve böylece de Büyük Millet Meclisi'nin otoritesinin artmış olduğundan paragrafımız bahsetmektedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız B şıkkıdır. Yani Büyük Millet Meclisi'nin otoritesi artmıştır.